Dünyanın merkezine giden gizli tüneller. Peki ya bu sadece bir efsane değilse? Google Earth'te sansürlenen bölgeler, kutuplarda açıklanamayan delikler, devasa çukurlar. Bilim ne diyor? Komplo teorisyenleri ne iddia ediyor? Evet, bu video yerin altına doğru iniyor. Dünyanın merkezine inen tünel efsanesi aslında epeyce eski. Eskiden yazılan romanlarla popüler olan bir efsaneydi. Fakat bazı kaynaklara göre Kuzey Kutbu'nda dev bir delik olduğu inancı 17. yüzyıla kadar uzanıyor. Hatta bazı haritalarda kutuplarda büyük boşluklar çizildiği bile görülüyor. Bugün dünya üzerinde gerçekten devasa çukurlar var. Sibirya'daki Batagaika krateri adeta yere açılmış bir yara gibi. Guatemala'da ise bir gecede yutulan binalar. Ancak bu yapılar çoğunlukla doğal olaylar sonucu oluşuyor. Eriyen yeraltı tabakaları, yeraltı boşlukları ya da gaz patlamaları. İnternette en çok konuşulan teorilerden birisi ise Kuzey Kutbu'nda dev bir delik olduğudur ve Google'un bunu sansürlediğidir. Google Earth'te bazı bölgelerin bulanık olması teorisyenleri epey şüphelendiriyor. Gerçekten sansür mü var? Yoksa bu sadece bir veri eksikliğinden mi kaynaklanıyor? Bilimsel açıklaması ise Google Earth'te kutup bölgeleri uyduların düşük açıyla veri alması nedeniyle detayları yeterince gerçekçi ve doğru gösteremiyor. Bilim insanlarına göre dünyanın merkezine ulaşmak şimdilik imkansız. En derin kazı Kola Süper Derin sondajıydı. Sadece 12 kilometre derine inebildi. Dünyanın çapı ise 12.700 kilometre. Yani yüzeyin binde birine ulaştık diyebiliriz. Aynı zamanda bazı komplo teorisyenlerine göre dünyanın içi de boş. İçinde gelişmiş bir medeniyet yaşıyor. Girişleri kutuplarda gizli. Hatta Nazilerin 1940'larda bu bölgelere keşif aracı gönderdiği, orada bir üs kurduğu bile iddia ediliyor. Bu iddianın çarpıcı tarafı ise bu iddiaya dair herhangi bir bilimsel kanıtın bulunamayışıdır. Yeraltı medeniyetleri fikri sadece modern teorilere ait değildir. Antik Tibet'teki Shambhala Hindu mitolojisinde Patala ve Vikinglerin yeraltı alemi Nihem'inde insanlık hep aşağıda başka bir dünya olduğuna inanmak istemiş.
Dünyanın merkezine giden delikler gerçekten var mı? Yoksa sadece bizim zihinlerimizin içinde mi? Peki sen ne düşünüyorsun? Bilimin söylediğine mi güvenirsin? Yoksa boşluğun seni çağırmasına mı?